O zaman yüksek alkışla kendisini aramıza davet ediyorum.
Hepinizi selam ederim saygıyla. Öncelikle güzel Türkiye'mizin İstanbul'un da bu kadar fazla godoman olduğunu görmek, ensesi kalın olduğunu görmek beni şaşırttı. Hepiniz ip gibi dizilmişsiniz. Efendi olun, adam olun lan!
Protein tozu kullandıktan sonra bırak, ve spor bıraktıktan sonra böyle sarkmalar oluyor mu vücutta?
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Spora gittim bugün. Böyle kanı beynime çıkaran birkaç şey oldu. Neyse gittim spora. Tam geldim bench'e, adam kalktı oradan. Adam bir de kardiyo yapmış ağırlık çalışmasından önce. Bir kalktı oradan. Böyle sanki su e, dökmüşsünüz. E, leş gibi gerçekten. Bu bir sonraki harekette işte ağırlık kullanacağım. Tam benim kullanacağım ağırlığın önünde bir abimiz komple orayı bloke etmiş. Böyle bekliyor adam bitirsin diye. Neyse ondan sonra başka bir abimiz ağırlıkları böyle buradan yere bırakıyor. Bir değil, iki değil, üç değil böyle. Güm güm her düşüşünde deli gibi ses çıkıyor. Ondan sonra bunların hepsi aynı gün oluyor. Tam çıkacağım böyle ee, bir anda böyle bir koku bombası. Böyle bir yani nasıl bir ter kokusu? Ya dedim yuh ya yani.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Girmeyin hanıma, hepinize de bir tekme kursam var ya yuvarlarım atarım ha. Ayı gibi giriyorsunuz lan. Kime ağza giriyor, kime burnuna giriyor.
Hocam rich piana yatmadan önce curl yaparsak kolumuz büyür diyor. Doğru mu acaba? Doğru ama bu ifadede bir eksiklik var. Aynı zamanda günde on iki tane öğün yemeniz gerekiyor. Onun dışında yaparsanız kollarınız küçülür.
Lan sen burada bize kelime oyunu mu yapıyorsun? Bak sana buradan bir koyarım var ya, Medine dilencisi olursun ha.
Lazar'a ne oldu? Lazar'a nazar değdi. Lazar, nazar.
<laughs> Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik, çok üst düzey bir espri bu ya. Bunun düzeyini millet de öğrenmesi lazım. Fazla komik yani. Hani mesela bazı espriler yapıyorlar Mahmut. Bu kadar komik değil.
Lazar, nazar.
<laughs> Ben şimdi buna gülüyorum ya. Ben buna yarın gülemeyeceğim diye üzüleceğim kendim. Hani genel olarak baktığımda espri şeylerine bunun çok üst düzey kalıyor bu espri.
Lazar, nazar.
<laughs> Ulan biraz az komik yap da gülmekten altıma sıçmayayım.
Lazar, nazar.
<laughs> Sen bu espriyi bir tane uçak kirala, arkasına koy bu espriyi. Yedi dübel gülsün buna. Ulan gülmekten öldüm yemin ediyorum ya. Bu kadar. Oo. Çıkalım dağların başına. Hep beraber halay çekerek bu espriye gülelim. Yani bu esprinin karşılığı çok daha kaliteli esprilerin önünü de açalım. Ülke olarak kalkınırız yani. Sen bu espriyi yap, Afrika'daki çocuklar açlıktan ölmesin yani.
Aşıksan vur saza, şoförsen bas gaza. Sevene can feda, sevmeyene elveda. Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.